Çok kıymetli işlerle yine karşımızdasın. Zaten hep öylesin bence. Hayatla Barış.
Evet.
23 Şubat vizyonda, sinemalarda.
Vizyonda. Evet.
Tabii ben algıda seçicilik olduğu için o tarafları biraz fazlaca bilen, fazlaca duyan biri olarak sevgili Barış'ın hikayesini biliyorum aslında, Barış Telli'nin.
Hı hı. Hı hı.
Onun gerçek hayat hikayesini oynuyorsun, Barış'ı oynuyorsun.
Hı hı. Hı hı. Onu canlandırıyorum. Evet.
Ampute takımında çok önemli ve Ampute Futbol Ligi'nde dünya çapında aslında amputenin Messi'si diye bilinen sevgili Barış'ın hayatını canlandırıyorsun.
Bravo. Evet. Lakabı evet.
Değil mi?
Evet. Ampute Messi.
Yani senin anlatmanı tercih ederim. Ben gördüğüm işte fragmanı gördüm. Lütfen bakın efendim, Hayatla Barış filmi. İzlemenizi sevgiyle tavsiye ettiğim bir film.
Eyvallah.
İzlenilmesi gereken bir film, izletilmesi gereken bir film.
Evet.
Belki de unuttuklarımızı, belki de içimizde unuttuğumuz gücümüzü ve belki de çevrenin bize unutturmaya çalıştığı, yapamazsın, gidemezsin, olmaz diyerek unutturmaya çalıştığı birçok şeyin tersinin nasıl mümkün olduğunu birebir gerçek bir hikayeden uyarlanmak suretiyle müthiş bir emek var, müthiş bir oyuncu kadrosu var. İzlemenizi sevgiyle tavsiye ettikten sonra tabii ki başrol oyuncusuna dönüyorum. Neler yaşadın, neden kabul ettiğini sormuyorum bile, neler yaşadığını soruyorum.
Ya ilk başta en başına döneceğim. Çok kısa anlatacağım ama hikayeyi. Çok fazla detay var ama bu hikaye ilk bana geldiğimde açıkçası böyle hataları ve böyle düzeltilmesi gereken yerler vardı. O yüzden bir süre ben bu işle ilgili olmaz olur şeyine düştüm.
Hı hı.
Sonra yapımcılarla ve senaristle oturup masa başı çalışmasına dahil oldum.
Çok iyi.
Ama baya baya bir masa başı çalışmasına dahil oldum. Yani burada senaryodaki bazı şeyleri 180 derece döndürmek gibi ben bahsediyorum. Ciddi bir değişikliğe girdim.
Müthiş.
İyi ki de girmişiz bu arada. Çünkü
Ve iyi ki de seni dinlemişler.
Ceyda, ben ilk gittiğimde nasıl gittim biliyor musun? Senin önündeki dosyalar var ya, bak bir sürü şey yazıyor.
Evet.
Ben o kadar sayfayla gittim yanlarına. Dedim ki çok özür dilerim senarist, çok özür dilerim sizden. Ama dedim bunları söyleyeceğim. Pata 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 hepsini anlattım ve bu anlattığım şeyler zaten onların aklındaki soru işaretleriymiş. Dedim ne güzel, okey, o zaman ayrılalım, saatlerimizi ayarlayalım.
Bir daha buluşalım.
Tekrardan bir daha buluşalım. Bir süre sonra bir daha buluştuk. Bir daha baktık, bir daha değiştirdik bazı şeyleri. O böyle süzüldü, süzüldü. En son haline geldi. En son halinde artık bu okey, tamam dedik.
Hı hı.
Sonra benim çalışma sürecim başladı. Ön hazırlık. Ön hazırlık sürecinde ben kanedyenlerle antrenmanlar yapmaya başladım. Bak nasırları görüyor musun?
Nasırların değil mi? Evet.
Bunlar geçmedi.
Geçmez de onlar.
Tabii. Çünkü kanedyenlerle ilk tuttuğumda, ilk aldığımda, ilk yürümeye başladığımda ben bir 3 gün ellerimi açamadım. Ellerim böyle kaldı. Bıraktım kenara. Ondan sonra bir
Bilmeyenler için tarif eder misin? Ben biliyorum da ne olduğunu.
değnek yani
Değnek, evet.
Biraz daha farklı ergonomide değnekler değil mi?
Evet, daha yeni, modern bir şey diyeyim, hani biraz son yılların şeyi.
Evet. Evet. Bu arada tabii ampute ne demek, bundan da bir üstünden geçip bahsedelim istersen. Bir de Barış'ın hikayesinden de bir küçük bahsedelim ki bu söylediğin çalışma aşamalarından yani anlaşılabilir olsun.
Hı hı. Yani ampute futbol takımında futbolcuların bir ayakları yok.
Evet.
Kalecilerin de bir elleri yok.
Evet.
Türkiye'de, dünyada artık böyle ligleri var tabii.
Ligleri var.
Biz de futbolda gayet iyi, başarılıyız.
Çok başarılı bir yerdeyiz.
Çok iyi bir seviyedeyiz.
Aynen.
Kendi ligimiz olan ender ülkelerden biriyiz. Bu konuya inanılmaz derecede önem veriyoruz, önem gösteriyoruz ve başarılıyız da.
Aynen. Evet.
Ve bir sürü Türkiye'nin hani bir sürü ilinde takımlar var ve herkese umut ışığı oluyor. Acayip güzel bir düşünce, çok, çok güzel bir fikir ve devam etmesi için bu filmin de mutlaka bir etkisi olacaktır.
Çok etkisi olacaktır mutlaka.
Böyle filmler ve bu böyle projeler olursa da yani bu gerçekten hani bir muazzam bir umut ışığı olacak insanlar için. Geliyorum ben şeye, çalışma kısmı. Çünkü en önemli kısım benim için bu filmdeki fiziki zorluktu.
Evet. Evet.
Yani işin psikolojik kısmını açıkçası Barış'la tanıştığım anda yavaş yavaş artık o benim yükümü almaya başlamıştı. Çünkü
Aslında Barış'ı da ağırlamak çok istiyorum bu arada müsait olduğunda. Hani buradan da duyurmuş olayım sesimi.
ya muazzam bir çocuk, inanılmaz bir çocuk.
Evet, çok istiyorum tanışmak.
Gerçekten acayip naif bir adam.
Evet.
Ailesi de öyle o şekilde.
Evet.
Ben bu adamı tanıdıktan sonra, bu adamı gözlemlemek, bu adamı izledikten sonra hakikaten benim yüküm yavaş yavaş omuzlarımdan alınmaya başladı. Ama başka bir yük çıkmaya başladı.
Evet.
O da fiziki zorluk.
Tabii.
Yani tek ayağımı kullanmamam gerekiyor.
Evet.
Gerçekten kullanmadım.
Hiç.
Evet, tek ayağım bağlandı sırtıma gibi düşün. Aynen böyle buraya. Ben saatlerce antrenman yaptım. Ve benim normalde atıyorum pazartesi yaptığım antrenmandan sonra salı günü dinlenmem gerekiyordu. Ama kendimi o kadar huzursuz hissediyordum ki. Hayır diyordum, yine geleceğiz. Salı günü yine gelelim. Düz koşu yapalım ama gelelim. Düz koşuyla geçmiyordu. Mutlaka bir şeyler de yapıyordum ona. Ceyda, benim önce ellerim, sonra omuzlarım, sonra çalışmayan her yerim ağrımaya başladı.
Tabii.
Yani normalde spor yapıyorum ama bu bambaşka bir şey. Yani patlamalarla dolu bir şey. Değneklerle, Kanadyenlerle ayakta kalmanın dışında mücadele etmem gerekiyor. Topu sürmem gerekiyordu. Yani ve profesyonel ampute milli takımında da oynayan futbolcularla benim oynamam gerekiyordu. Ve topu yere düşürmemem gerekiyordu. O yüzden işim ekstra zordu. Birçok kez şeye kapıldım. O nabızın 180 olduğu yerlerde, kendimle kaldığım yerde ya yapamayacağım herhalde ben bu işi dedim Taner ya. Bu çıkartamayacaksın herhalde. Ama yani şükür herhangi bir büyük bir sakatlık olmadan, tabii ufak tefek sorunlar yaşadım. Ama çok büyük bir sakatlık olmadan filmi bitirdik.
Çok merak ediyorum.
Evet, ben de
Barış dublörlük yaptı ama sana galiba bazı sahnelerde, değil mi?
tabii, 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 tabii. İkimiz beraber çalışıyorduk bazı yerlerde. Önce o bana gösteriyordu. Yine bir hatırlatma yapıyordu hareketi. İşte deneye, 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 deneye yapıyorduk.
Şimdi Barış çok küçük yaşta bir trafik kazasında bir ayağını kaybetti.
Evet.
Değil mi? Sağ ayak mı?
Sol.
Sol ayağını kaybetti.
Yo, pardon, sağı kaybediyor.
Sağ kaybetti değil mi?
Evet, solla.
Sağ ayağını kaybetti. Sonra da aslında tekrar kendi hayat hikayesini yazmaya başladı.
Evet. Yani çok küçük yaşlarda, 6 yaşında oluyor bu. Muazzam bir şeyi var. Azmi var çocuğun.
Evet.
İnanılmaz bir aşk var. Futbol aşkı.
Evet.
Ve başarıyor. Yani bir şekilde başarıyor. O inancı, o azmiyle başarıyor. Yani bir sürü böyle hikaye var aslında ya.
Çok, çok var. Zaten ampute milli takımımızın içindeki her bir oyuncumuzun bence hikayesi böyle.
Ya sadece amputiler değil, bir sürü özel çocuklar var, bir sürü özel insanlar var.
Kesinlikle.
Ya bunların hepsi içinde.
Evet.
Öncelikle bunların umut ışığı böyle bir iğnenin deliği gibi oluyor. Gerçekten o ışığı böyle hakikaten iğne deliği gibi görüyorsun bunlarda ilk başlarda. Çok azimle çalıştıktan sonra böyle yavaş yavaş artık oradan böyle biraz ışık getirmeye başlıyorsun. Kapanması çok kolay ama açması, sen çok iyi biliyorsun. O kadar o kadar emek istiyor ki.
Aslında tersten bir şey söyleyeyim mi? Özel ihtiyaç sahibi evlatlardan bahsedeceğim.
Hı hı.
Yetişkin olduğunda evet, bir uzvunu kaybetmek bence de sert bir hikaye ama çocukken böyle bir şey yaşadığında aslında onların öyle bir deliği yok, biliyor musun?
Çocukken.
Onlar ertesi gün devam etmeye hazırlar.
Evet.
Çok öyle bir duyguya girmiyorlar. Yani ben kızımdan da biliyorum.
Hı hı.
Öyle bir duygusu yoktu onun da.
Hı hı.
Hepsi gibi.
Hı hı.
Sonra toplum ve tepkiler onların o ışığını küçültüyor, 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 küçültüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer aile biraz daha yürekliyse ve ne diyorsunuz siz diyecek omuriliğe sahipse, omurgaya sahipse, bazılarının yorgunluktan ve üzüntüden olamıyor çünkü.
Evet. Zaten bu... Evet. Ya ben o kadar çok yaşadım ki bunu.
Evet.
Bir önceki yaptığım iş Mucize Doktor'da
Evet. Sen bir de çok bunu tekrar tekrar yaşıyorsun. Mucize Doktor'da da otizmliydi karakterin ve yine onu da müthiş canlandırmıştın.
otizmliydi. Ben o kadar çok aileyle birebir kaldım ki.
Evet. Evet.
Yani artık en son hani bizi görmeye gelenlerden mesela ben en son onlar giderken çocukla sarılıp öpüşüp işte neyse artık neye izin veriyorsa o benim için.
Tabii.
Sonra giderken ben annesine bakardım hep. Yani çünkü o mucize burada yani annesinde. O bugün buraya getiriyor olması, davasının peşinde yani.
Evet.
Sana çok saygı duyuyorum bakışıyla bakıyordum ona. Yani bir şey söylemek Bazen bir bakış her şeyi anlatıyor ya. Ben bir sürü anneyle böyle ayrıldım yani. Bir sürü anne.
Evet, özel ihtiyaç sahibi evlatların mucizesi anneler oluyor. Yani babalar kusura bakmasın ama anneler oluyor.
Kesinlikle. Öyle.
Kesin bilgi.
Tabii ki de öyle.
Babalar da iştirak ederlerse müthiş, tadından yenmez bir yolculuk oluyor.
Evet. Evet.
Daha güçlü, daha iyi.
Ama ne olursa olsun yine anne.
Ama anneyle çocuğun hikayesi oluyor gerçekten.
Anne.